Merhaba değerli izleyicilerimiz. Fakültelerimizi tanıyalım programımıza hoş geldiniz. Kısaca kendimi tanıtayım. Adım Mehmet Purtaş, Melikşah Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bu programı sınıf arkadaşım Gürkan Muganlı ile birlikte sunacağız. 4 bölüm olarak yapmayı planladığımız programımızda Melikşah Üniversitesi Hukuk Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi ve Mimarlık Mühendislik Fakültesini sizlere tanıtacağız. İlk bölümümüzde ise Hukuk Fakültesini ele alıyoruz. Hukuk Fakültesinden konuğumuz Sayın Hocam, fakültemizin dekanı, Hukuk Fakültemizin dekanı Profesör Doktor Murat Şen. Sayın Hocam hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hocam hukuk fakültemize geçmeden önce sizleri tanıyabilir miyiz? Bizi tanıtabilir misiniz?
Evet. Öncelikle böyle bir programı düzenlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben 1968 Karadeniz Ereğli doğumluyum. İlk orta lise tahsilimi Ereğli'de tamamladım. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdim. 1990-91 döneminde mezun oldum. Hedefimde hep akademisyenlik vardı. Bu amaçla bütün arkadaşlarımın hakimlik, savcılık mesleğini tercih ettiği bir dönemde sınavları dereceyle kazanmamış olmama rağmen hukuk fakültesinde araştırma görevlisi olmayı arzuladım. Bu amaçla da yüksek lisansa başladım. Hemen akademik kadroda yer buldum.
Evet hocam.
Yüksek lisansımı 1994 yılında tamamladım. Daha sonra doktora süreci başladı. 1998'de de doktoramı tamamlayıp yardımcı doçent doktor olarak Atatürk Üniversitesi Erzincan Hukuk Fakültesi'nde öğretim üyesi unvanıyla İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku kürsüsünde göreve başladım.
Evet hocam.
Daha sonra bir doçentlik süreci, 2006 yılında doçent oldum. 2011 yılında da profesörlüğe yükseltildim. Genel itibariyle akademik hayatımdaki öz çizgiler bunlar.
Peki hocam, memnun olduk. Şimdi hocamla soru cevap kısmına geçeceğiz değerli izleyicilerimiz. Hocam, fakültemizde nasıl bir eğitim modeli uyguluyorsunuz? Arkadaşlarımız derste öğrendiklerini pratikte uygulayabiliyorlar mı okulumuzda, üniversitemizde?
Evet, bizim hukuk fakültesi olarak Türkiye'de Şu an mevcut öğrenci alan yaklaşık 74 tane hukuk fakültesi arasında ayrıcalığımızı ortaya koyan husus uygulamalı eğitime, öğretime verdiğimiz önem. Farkımız burada oluşuyor.
Evet.
Ben İstanbul Hukuk Fakültesi'nde okuduğum dönemde bunun sıkıntısını çok gördüm. Uygulamalı eğitimin olmadığı yerde çok başarılı hukukçu olmuyor. Hukukçuluk demek sadece kitapları okumak, bunları ezberlemek demek değil. Bu çok hatalı bir hukukçuluk anlayışı. Mutlaka bunun uygulama ayağının olması lazım. Biz İstanbul Hukuk Fakültesi'nde okurken bir defa dahi adliyeye gitmedik. Staj safhası olmadı. Bunlar fakülteyi bitirdikten sonraki avukatlık sürecinde, onun staj sürecinde, hakimlik, savcılık sürecinde gerçekleşen şeyler. Oysa biz hukuk fakültesinden mezun olan kişiye hukukçuluk unvanını veriyoruz. Bu çerçevede onun en iyi donanıma sahip olmasını arzuluyoruz. En iyi donanımda kendisine olan güveniyle gerçekleşebilir. Bu güven de ancak uygulamayla olabilir. Bu nedenle de biz uygulamalı eğitimi her zaman tercih ediyoruz.
Evet.
Kuruluş amacımız da esasında bu.
Evet.
Bir Çin atasözü var. Söylenileni unuturum, gördüğümü hatırlayabilirim ama yaşadığımı anlarım, öğrenirim.
İnşallah.
Biz bu doğrultuda hareket ediyoruz. Öğrencilerin uygulama safhasındaki o heyecanını gördükçe bunları ömür boyu unutmayacağını düşünüyoruz.
Evet.
Geçen sene yaşadığımız bir tablo, öğrencileri bir derste aile hukuku dersinden sonra adliyeye götürdük. Bir ceza hukuku dersinden sonra ceza mahkemesine, ağır ceza mahkemesine götürdük.
Evet.
Hocam dedi, hayatımda unutamayacağım tablo bunlar. Oysa biz bunların zaten teorik bilgisini fakültede veriyoruz.
Evet.
Ama uygulama ayağı olmadıktan sonra bunun eksik kaldığını düşünüyoruz. Fakülteyi kurarken de bu amaçla işte gördüğünüz duruşma salonu, mahkeme salonu, uygulamalı dersleri burada da yapıyoruz.
Evet. Mahkeme salonumuz var.
Burayı yeterli görmüyoruz. Bizzat adliyeye öğrencilerimizi götürüyoruz.
Evet.
Orada da bu süreci gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ve Türkiye'de çok sınırlı sayıda hukuk fakültesinin uyguladığı staj uygulamasını biz koyduk. Öğrencilerimizin lisans öğrenimleri dönemi içerisinde bir aylık staj dönemi var. Staj dersleri var bunların. Türkiye'de diğer fakülteler bunlara çok ağırlık vermiyorlar. Biz farkımızı uygulamalı eğitimde, kalıcı eğitimden yana kullanmayı tercih ettik.
Peki hocam.
Değerli hocam, bize biraz hukuk fakültemizden bahsedebilir misiniz? Yani bu bölümden mezun olan arkadaşlarımızı dışarıda ne gibi iş imkanları beklemektedir ve bu arkadaşlarımız hangi şirketlerde çalışabilirler?
Teşekkür ediyorum sorunuz için. Melikşah Üniversitesi Hukuk Fakültesi Kuruluş Kanunu'nda yer alan bir fakülte. Melikşah Üniversitesi'nin Kuruluş Kanunu'nda yer alan 2008 yılında kurulan bir fakülte. Fakat ilk öğrencilerini 2009 yılında aldı. Bu sene itibariyle 3 senedir öğrenci alıyoruz. Öğrencilerimiz şu an 3. sınıftalar. Seneye de inşallah mezun vereceğiz. Hukuk fakülteleri Türkiye'de son dönemde ciddi bir artış gösterdi. Yaklaşık 74 tane hukuk fakültesi öğrenci alır durumda. Yaklaşık 10 binin üzerinde, 11 bin civarında hukuk fakültesine giren öğrenci var her sene. Burada bir farkın ortaya çıkması lazım. İşte bu farkı oluşturabilmek için biz Melikşah Üniversitesi Hukuk Fakültesini kurduk. Hem ulusal düzeyde hem uluslararası düzeyde hukuk kültürüne sahip, adalet bilincini hiçbir zaman kaybetmeyecek, kendine güvenen hukukçular yetiştirmek için bu hukuk fakültesi kuruldu. Hukuk fakültesinde genelde iki bölüm olur bütün Türkiye'deki hukuk fakültelerinde, özel hukuk ve kamu hukuku olmak üzere. Fakat bunlar diplomaya yansıyan bölümler değildir. Tek bölümden hukuk diplomasıyla mezun olur öğrencilerimiz. Bizim şu an itibariyle 350 öğrencimiz var. Seneye alacağımız öğrenciyle muhtemelen bu 500 civarında olacak. Biz zaten sayıyı çok yükseltmek istemiyoruz. Kaliteli, nitelikli bir eğitim verebilmek için belirli düzeyde bunu tutmaya çalışıyoruz. Bizim hukuk fakültemizin diğerlerinden en önemli farkı hem dil altyapısına, İngilizce altyapısına sahip hukukçular yetiştirmek, hem de uygulamalı eğitime önem vermek. Tabii öğrenci sayısı fazla olmadığı oranda bunları gerçekleştirebilmek mümkün. Öğrenci sayısı fazlalaştığı oranda bunun takibi de bir şekilde mümkün olamayabiliyor. Bu nedenle biz belirli düzeyde öğrenciyle eğitimimize, öğretimimize, akademik hayatımıza devam etmek istiyoruz. Hukuk fakültesinden mezun olan öğrenciler tabir yerindeyse bir maymuncuğa sahip oluyorlar. Her kapıyı açan bir maymuncuk bu. Başta çok popüler, herkesin dilinde olan avukatlık mesleği, peşinden hakimlik, savcılık mesleği. Bunların hepsi Türkiye'nin ciddi düzeyde ihtiyaç duyduğu meslekler. Örneğin hakimlikte 2011 verilerine göre 7500 civarında hakimimiz var ülkemizde. 4500 civarında Cumhuriyet Savcımız var.
Bunun yaklaşık 2 katı kadar da ihtiyaç var. Onun için bu alanda eksiklik yakın zamanda, yakın planda kapanmayacak gibi gözüküyor. Bizim mezunlarımız avukatlık, hakimlik, savcılık, kaymakamlık, hukuk müşavirliği, danışmanlık, müfettişlik gibi pek çok alanda, hatta noterlik gibi belki para açısından çok daha fazla gelir getiren mesleklerde çalışma imkanını yakalayabiliyorlar. Bunun yanı sıra bunların içerisinde biraz çileli de kabul edilse en güzeli olarak nitelendirebileceğim akademisyenlik imkanı da var.
Sayın Hocam, üniversiteye hazırlanan, hukuk bölümünü tercih etmek isteyen öğrenci arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz nelerdir?
Ben hukuk fakültesinin dünyada hep ayrıcalıklı hukuk bir fakülte olduğunu gördüm. Gezdiğim, akademik amaçlı ziyaret ettiğim bütün ülkelerde iki fakülteye çok fazla değer verildiğini, değer atfedildiğini müşahede ettim. Biri hukuk fakültesi, diğeri tıp fakültesi. Bu bağlamda imkanı varsa, kazanabiliyorsa mutlaka hukuk fakültesini okumasını arzu ederim. Bu fakülte elbette Melikşah Üniversitesi Hukuk Fakültesi olursa kendilerini çok güzel imkanların beklediğini burada ifade etmeliyim.
Evet.
Üniversitemizin çok güzel bir kampüsü var. Hukuk fakültemizin çok güzel bir binası var.
Evet.
Uygulamalı salonlarından, mahkeme salonlarından çok modern amfilerine kadar fiziki imkanları çok güzel. Bunun yanı sıra akademik imkanları da Türkiye'de sayılı düzeyde bir fakülte. Bu amaçla puanı yüksek olmasına rağmen fakültemizin bunu kazanabilecek altyapıya sahip olmalarını, biraz fazla gayret ederek fakültemizi kazanmalarını kendilerine tavsiye ederim. Fakültemize geldiklerinde her bir öğrencimize bir dizüstü bilgisayar imkanı sunuluyor. Bununla derslere bilgisayarla girme imkanı, online veri tabanlarını o sınıfta kullanabilme imkanı yakalayabiliyorlar.
Girebilirler. İnternet kullanımı. Evet. Evet.
Son derece modern amfilerde ders görme imkanını, çok nitelikli akademisyenlerden eğitim alma imkanını yakalayabiliyorlar. Bir de az önceki sorularınızda da bahsetmiştim. Uygulamalı eğitimi burada görüyorlar.
Evet.
Bunun keyfine burada ermelerini ben arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Bunun için de var gücüyle çalışsınlar.
Evet.
Puanımız yüksek olmasına rağmen fakültemizi kazansınlar. Hatta çok yüksek puanlarla gelirlerse burs imkanlarımız da var.
Evet.
Bu imkanları da değerlendirebilirler.
Evet, evet hocam. Üniversitemizin çok çeşitli burs imkanları var. Mesela Girdiği sıralamaya göre barınma bursu, eğitim bursu, akademik başarı bursu, burada akademik başarı geldiğinde, üniversitemizi tercih ettiğinde, hukuk fakültesine yerleştiğinde, o dönem içerisinde notları güzel olduğunda, belli bir ortalamanın üzerinde olduğunda arkadaşımız akademik başarı bursu da alabiliyor. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Peki hocam. Başka?
Sayın Hocam, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Programın yapımında emeği geçen Sayın yapımcımız Hasan Uslu Bey'e, Sayın yönetmenimiz Mustafa Kübeli'ye ve kameraman arkadaşımız Bayre'ye ayrıca teşekkür ederiz. İlerleyen programlarda tekrardan görüşmek dileğiyle Melikşah TV'den ayrılmayın. Hepiniz esen kalın.
Hoşça kalın.